Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı videosuyla geldim. Duru görüyor arkadaşlar. Ne görürsem sizlere aktarmaya çalışacağım. Bütünün, kolektifin adına niyet alarak yorumlayacağım arkadaşlar. Beni kim izliyorsa onun niyetine olsun. Bu videoda karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti. Oradan almanız gereken mesajları alırsınız. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kolektif niyet alıyorum arkadaşlar. Şöyle aşk hayatı diye ekliyorum. Evlilik yazıyorum arkadaşlar. Parasal konular olsun, parasal durum. Onu yazdım dostlarım. Şöyle bir de genel durum ekliyorum. Kolektif adına niyet alarak arkadaşlar. Genel durumda da para durumlarınız, iş hayatınız, arkadaşlıklarınız, kötü enerjiler varsa onlar çıkar arkadaşlar. Şöyle kağıdımı güzel bir şekilde katlıyorum. İçinizden çok yoğun bir şekilde bir şey geçirin arkadaşlar. Şöyle şekerimi de atayım. Ben niyetinizi dileyin. Bakalım şimdi. Enerji bir yüklensin arkadaşlar. İçinizde ne varsa bana da görünsün. Böyle birkaç gün içerisinde arkadaşlar bir konuşmaya canınızı gerçekten çok sıkmışsınız. Yanlış anlaşıldığınız ya da yanlış anladığınız bir konu üzerinde bu aralar biraz stresiniz var. Kalbiniz kararmış gibi görünüyor dostlarım. Şurada böyle uyuyamıyorsunuz. Belki kafanıza böyle takılı kalmış uykularınızı bile bölüyor arkadaşlar. Yani soru işaretleriniz çok fazla ama şunu söyleyebilirim. Yani sanki böyle beklenmedik bir haber de var arkasından. Biraz zaman geçecek ama arada arkadaşlar böyle 2 A harfi olabilir. Adında ya da soyadında arkadaşlarım. Böyle birinden bir haber alacaksınız. Hatta size karşı da sanki böyle derin bir konuşma gelecek arkadaşlar. Böyle içi dolu dolu bir konuşma gerçekleşebilir. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar bir A gibi görüyorum. Yani sanki böyle aşamadığınız problemler var. Hane içerisinde de çıkmış. Belirsizliği sevmiyorsunuz. Bu aralar böyle işle ilgili de belirsizlik, sanki böyle bir kısmetsizlik yaşadığınız bir noktadasınız. Ama şunu söyleyebilirim. Sanki böyle önünüzde gerçekten büyük bir adım gözüküyor arkadaşlar. Kesin bir karara varacağınızı ve böyle çok net bir 7 çıkmış arkadaşlar. Şu an baktığımda 7 görebiliyorum. 7 gün içerisinde olabilir. 7'li bir vakitte olabilir. Aydınlığınız olacak ya da beklediğiniz haberiniz gelecek.
Böyle bir işte çok uğraşmışsınız. O kadar uğraş veriyorsunuz ki böyle arkasına düşmüşsünüz. Sanki sonrasında da böyle beklemeye çekilmişsiniz dostlarım. Büyük bir adımınız, hamleniz olacak. Bu işin arkası çok hayırlı, belki çok uzun vadeli bir iş bile olabilir arkadaşlar. Yani böyle siz gözünüz kara, belki başlarken hani geçici ya da kısa bir süreçli bir şey olarak düşünüyor olabilirsiniz ama çok uzun vadeli bir işe adım atıyorsunuz arkadaşlarım. Böyle aslında çok güzel bir teklif de gelebilir. Şu an fırsatları da açık olun dostlarım. Bu ay içerisinde enerjiniz çok yükselecek. Böyle zayıf ince hatlarda bir kişiden teklif alacaksınız. Erkek olarak çıkıyor arkadaşlar. Böyle sizin iki tane soru işaretiniz var. E ve M harfi çıkmış arkadaşlarım. Bu insanla ilgili böyle aslan, yay, koç burcu olabilir. Bir teklif alıyorsunuz. Böyle hafiften orta boylarda, yüzü biraz uzun, dudakları belirgin bir bayan var arkadaşlarım. Şöyle baktığımda bu erkeğin karşısında bu sizsiniz ya da düşündüğünüz kişiyle bağlantılı yorabilirsiniz arkadaşlar. Büyük bir teklif gelecek, şaşıracağınız bir olay kapıda diyebilirim. Biraz uzaklıklar çıkmış ama mesafeli ilişkilere karşı korkuyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki böyle hep dibimde olsun, yakınımda olsun dediğiniz bir şeyler var. Ama gözünüz kara arkadaşlarım bu aralar. Ve şunu söyleyebilirim. Bir arkadaşınızın ya da böyle çevrenizden bir bayanın da etkisi gözüküyor. Sanki size yol gösterecek ya da hani konuşmanızı biraz ilerleteceğinizi görüyorum. Şurada aslında böyle bir niyet ettiğiniz, sanki böyle yapamadığınız bir alacağınız bir şeyler de çıkmış arkadaşlar. Yani böyle arkanızda birikim ya da yatırım. Bu sizin aslında uzun vadeli yaptığınız, düşündüğünüz bir şey. Şunu satayım da bunu yerine koyayım dediğiniz bir işinizi de halledeceksiniz arkadaşlar. N'li, E'li bir harf çıkmış adında ya da soyadında. Böyle size gerçekten hem yol gösterecek hem de işinizi halledeceğiniz birisi var. Yani burada telefon konuşmaları var. 4 kişilik bir ortam gözüküyor arkadaşlar. 4 kişi bir yere gidip bir anlaşma yapıyorsunuz. En fazla önümüzdeki hafta içerisinde parayla alakalı bir konuyu çözüme ulaştıracaksınız dostlarım. Şurada bakalım başka. Böyle arkanızı dönüp gittiğiniz biri olmuş ama gerçekten çok kırılmışsınız. Bu insan uzakta, siz de uzaktasınız. Yani arada biraz mesafe var. Bir de sanki böyle havada duran bir yüzük gözüküyor arkadaşlar. Yani bu sizin aslında Belki şu anda netleşemediğiniz nişan durumu olabilir, söz olabilir. Evliyseniz arkadaşlar. Yani böyle araya biraz süreç girmiş birisi çıkmış. Bu insanın korkuları var ama. Yani sanki böyle eviyle alakalı, hanesiyle alakalı aşmaya çalıştığı bazı konular gözüküyor. Arkasında yükü var arkadaşlar. Yani şu an kendini çok huzurlu da rahat da hissetmiyor ama sizin görüşmeniz olacak. Telefon haberleri var. Arka arkaya bir görüşme sağlayacaksınız. Ve arkasından sanki yola çıkıyorsunuz. Eşyanız var, çantanız var arkadaşlar. Bir yola gideceksiniz. Yolun içerisinde de A harfi gözüküyor arkadaşlar. Çıkacağınız yolun içerisinde belirgin olarak çıkıyor şu anda. Bir de sanki böyle yani affetme gibi, özür dileme gibi onun mahiyetinde bir konuşma, size gelecek bir açıklama olacak arkadaşlar. Bu sıralar gerçekten hani siz bile şaşıracaksınız, belki beklemiyorsunuz. Şu an içerisinde yani böyle af niyetinde, özür niyetinde bir konuşma gerçekten gerçekleşecek. Kalbiniz zaten kırılmış. Biraz böyle huyuna suyuna da inanmadığınız birisi arkadaşlar. Yani hani ne yapmaya çalışıyor dediğiniz bir kişi olarak görüyorum. Etrafı da bayağı kalabalık. Biraz böyle enerjisi de yüksek bir insan aslında. Çevresi de böyle bayağı bir yoğun çıkmış arkadaşlarım. Kalabalığın içerisinde olan birisi olarak gözüküyor. Şurada aslında arkadaşlar böyle direkt iki seçenek var. Sanki iki tercih yapacaksınız. İki tercihin arasındasınız. Bu iş, makam böyle biraz daha devlet boyutlu bir şeyiniz gözüküyor arkadaşlar. Böyle aşama aşama çıkmış. Sanki böyle Ağustos ayında takılı kaldığınız bir şey böyle Ekim ayında tekrar çözülmeye başlayacak arkadaşlar. Yani Ağustos'ta netleşememişsiniz. M harfi çıkmış. Adında ya da soyadında arkadaşlar. Böyle boğa, oğlak, ikizler burcu olabilir. Eğer kendi burcunuzda varsa ona yorun. Ya da işinizi halledecek ya da yapacak biri diyebilirim. Böyle esmer bir erkeğe çok kızıyorsunuz. Çok sinirleneceksiniz arkadaşlar. Yani sanki böyle sizin bir işinizi, bir şeyinizi böyle iptal etmeye çalışabilir. Ya da böyle bir erteleme var. Arada sanki böyle konuşamamışsınız. Bir şey çözmeye çalışıyorsunuz ama bu insanın da şu anda böyle biraz erteleme konuşmalarını sanki böyle biraz zamana yayma süreci var. Biraz kızacaksınız, öfkeniz var, patlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu insanın arkası çok kalabalık, böyle sorumlulukları var, yükü var. İki ayrı hane çıkmış arkadaşlar. Bu insanın başka bir evle de bir bağlantısı olabilir. Yani şurada etken olan bir kadın da gözüküyor arkadaşlar. Bu kadının yüzünden sanki böyle bir türlü sonuç alamıyorsunuz, aşamıyorsunuz. Arkasında çok sorumluluk var ama biraz patlayacaksınız, öfkeniz var. Dostlarım bir de R harfi var. Adına da soyadına da bakabilirsiniz.
Şu an içerisinde bunlar var. Ruhunuz hiç rahat değil. Yani bu birkaç gündür doğru düzgün uyuyamıyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Kötü bir dönemden geçtiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Biraz uyanık davranın. Yani sanki böyle mantığınız devrede olacak arkadaşlar. Duygularınızla hareket etmeyeceksiniz. Hem parada hem de böyle iş alanınızda arkadaşlar yolunuzu açıyorsunuz. Ama önünüze de geçmeye çalışan ya da böyle ayağınıza sanki böyle çelme takmaya çalışan birisi var. Arkadaşlar şöyle bir altta sanki böyle bir yılanbaşı görüyorum ama siz bunu ezeceksiniz. Yani önünüze geçen bu engellere çok göz ardı edeceksiniz. Belki bilmezden gelerek davranabilirsiniz. Ama olacak yani sizin hamleniz var. Yani atağı geliştireceksiniz. Önünüzü kapatmaya çalışsalar da biraz profesyonel davranacaksınız arkadaşlar. Böyle bir alev şekli görüyorum şu an. Yani aslında aşkta böyle hem daha çok büyüteceğiniz hem de adını koyacağınız bir şeyler olacak gibi arkadaşlar. Böyle aile kalabalığı ya da bir tanıştırılma ortamı olabilir. Y'li, A'lı, U'lu bir harf çıkmış arkadaşlar adında. Sanki böyle konuşacaksınız ama ucunda böyle kalabalık bir ortama dahil olacaksınız. Yarım bir kalp var, tamamlanıyor arkadaşlar. Bu kalbiniz böyle çok hani derin. Gerçekten bu insana karşı da böyle ayaklarınız bağlı. Ama bu insanın bir iş çabası var. Böyle hayatında çok önemli bir noktada. Şu an biraz uzakta gözüküyor arkadaşlar size karşı ama yani çok cesaretli bir şeyleri böyle toparlayıp sanki önünüze tekrardan gücüyle de çıkacak gibi gözüküyor. Böyle ailesinin içerisinde olduğunuzda çıkmış arkadaşlar. Yani aslında siz plan yapmıyor gibi düşünebilirsiniz ya da işte hani söylemiyor bir şeyleri, anlatmıyor diye düşünebilirsiniz ama iç dünyasında sizinle alakalı ileri vadeli planlar yapıyor dostlarım. Yani geçici bir durum içerisinde değilsiniz. O yüzden keskin kararlar almayın diyebilirim. Biraz sinirli görüyorum sizi bu aralar. Ayak ya da bacak sorunu yaşayacak birisi var arkadaşlarım. Şurada çok ciddi olmasa da arkadaşlar biraz böyle ertelenen, çok dalgalı gözüküyor. Ağırdan giden böyle evle ilgili bir konuyu tekrar gündeme getireceksiniz. Belki aşamadınız, taşınmak istiyorsunuz, yapamadınız. Hani planlarınız var ama böyle kardeşiniz ya da aileden bir destek alarak sanki bu işi de çözeceksiniz. Ama hukuki ya da resmi bir işlemin ucunda çıkmışsınız arkadaşlar. Böyle avukatlık bir mesele söz konusu olabilir. Yalnız aileden bir kişinin de desteğini alarak bu işi hallediyorsunuz. Sonu da sizin için gerçekten hayırlı. 11 görüyorum. 11 Ekim'e kadar olacak diyebilirim. Ya da 11 gün içerisinde dostlarım halledeceksiniz. Şöyle bakalım.
Böyle iş hayatınızda da çok hırslı birisi çıkmış arkadaşlar. Sizi biraz bezdirmeye çalışan, böyle özellikle üstünüzde bir baskı var şu aralar. Bulunduğunuz ortamla alakalı çok fazla böyle keyfinizi yerinde görmüyorum. Ya biraz da sağlık sorunlarınız var şu aralar. Sanki böyle tahammülsüzleşebilirsiniz. İsmine T harfli biriyle de bir tartışma yaşanabilir. Lütfen biraz daha şu aralar dikkatli olun dostlarım. Hadi bakalım şöyle kartlardan da sizlere niyet edin. Ben içinizden ne geçiyorsa yorumlayacağım arkadaşlar. Oo, fırladı bayağı bir, şurada geldi bakalım. Tekrar bir geçireyim. İçinizden dileğinizi dileyin. Olacak mı olmayacak mı diye. Ben şöyle 3 tane seçiyorum arkadaşlar. Üçüne ayrı dilek dileyin arkadaşlar. Soru sorun ya da bunların cevabını ben de sizlere göndereyim bakalım. Burada ilk sorunuzda baskınlıktır, sorumluluktur arkadaşlar. İçinize attığınız bir şeyler var. Ama şu anda böyle kaderi zorlayacak ya da uğraşacak diyebilirim. Uğraşarak çözeceksiniz. 10 güne kadar da sanki haberiniz gelecek arkadaşlar. Bir uğurlama ya da böyle birine gerçekten bir kapı açacaksınız. Şurada da arkadaşlar sizinle konuşmak ya da böyle iletişim kurmak isteyen biri var. Giden birinin dönüşü olabilir ya da biten bir şeyin başlangıcı olabilir. İşe de yorabilirsiniz dostlarım. Yeniden hareketlenme olacak. Şu aralar gerçekten yoğunluğunuz var. İnanın yeterli. Duygularınızla hareket edeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Hem de gerçekten çok yorulmuşsunuz. Birilerine de böyle sanki düşündüğünüz bir şeyler var. Söylemek istiyorsunuz, diyemiyorsunuz. Aslında tam yeri ve zamanı diyor arkadaşlarım. Yani fırsatlar ayağınıza gelmiş. O yüzden şu anda biraz böyle baskınlığınızı koyabilirsiniz. Tamamen dürtüsel gözüküyor. Yani anlık kararlara girebilirsiniz. Şu an aslında çözüm noktası içindesiniz. Kalbinizi sıkmayın. Biraz dikkatli olmaya da çalışın arkadaşlar. Böyle ufak tefek harcamalar ya da para konusunda biraz dengesizlikler yaşanabilir. İnşallah şansınız bol olsun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.